Fenerbahçe taraftarları, F B T V'nin özel canlı yayınına adeta kilitlenmişti. Herkes ekran başında büyük bir haberin gelmesini bekliyordu. O anlarda evlerde, kafelerde ve sokaklarda heyecan doruktaydı. İstanbul'un dört bir yanında büyük bir heyecan ve merak dalgası hissediliyordu. Şehir adeta nefesini tutmuş, tarihi bir ana tanıklık etmeye hazırlanıyordu. Kulüp Başkanı Ali Koç ekrana çıktı ve kulübün hedeflerinden, yeni teknik direktör Jose Mourinho'nun vizyonundan tutkuyla bahsetti. Taraftarlara umut ve güven aşılayan sözleriyle atmosferi daha da ısındırdı. Ardından büyük bir transferin sinyalini verirken ekranda gizemli bir silüet belirdi. Herkes kim olduğunu tahmin etmeye çalışırken merak ve heyecan giderek arttı. Sonunda isim açıklandı. Fenerbahçe, Rade Krunic'i kadrosuna kattığını gururla duyurur. Bu an, taraftarlar arasında büyük bir coşku yarattı. Krunic'in en iyi anlarından oluşan etkileyici bir tanıtım videosu ekrana geldi. Sahadaki gücü, tekniği ve mücadeleci ruhu gözler önüne serildi. Bu duyuru, sadece bir transfer değil, aynı zamanda kulübün yeni sezondaki iddiasının da bir göstergesiydi. Fenerbahçe'nin hedefleri artık daha da büyüktü. Taraftarlar kutlamalara başladı. Sokaklarda ve statta sevinç dalga dalga yayıldı. Herkes bu transferin yeni sezonda dengeleri değiştireceğine inanıyordu. Fenerbahçe, verdiği sözü tutmuş ve camiayı ortak bir hayal etrafında birleştirmişti. Takım ve taraftar artık tek yürek olmuştu. Bu tek olayın yarattığı heyecan, önümüzdeki zorlu mücadeleler için bir başlangıç noktası oldu. Fenerbahçe için yeni bir dönem başlıyordu. Rade Krunic, dinamik bir orta saha oyuncusu, Avrupa futbolunun yükselen yıldızlarından biri olarak dikkat çekiyor. Sahadaki enerjisi ve oyuna kattığı tempo ile tanınıyor. Tam da Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şeydi. Takımın orta sahadaki eksikliğini giderecek, oyunun iki yönünde de katkı sağlayacak bir isim. Dayanıklılığı, taktik zekası ve çok yönlülüğüyle tanınan Krunic, her maçta takımına istikrar kazandırıyor. Oyun kurma ve hücum başlatma konusunda çok başarılı. Topu ileriye taşıma ve atakları şekillendirme konusunda usta. Bu cuma İstanbul'a geliyor. Coşkulu taraftarlar tarafından büyük bir heyecanla karşılanacak. Ve ardından Şükrü Saracoğlu Stadyumunda resmi olarak sözleşmesini imzalayacak. Yeni bir başlangıca adım atacak. A C Milan ile Serie A tecrübesi, onu yüksek baskılı maçlara ve zorlu mücadelelere hazır hale getiriyor. Orta sahanın motoru olması, savunma ve hücum arasında bağlantı kurması bekleniyor. Takımın oyun akışını yönlendirecek. Taraftarların sarı lacivertli formayla ilk maçını heyecanla beklerken, sosyal medya transfer haberleriyle çalkalanıyor. Onun gelişi, Fenerbahçe'nin sezon öncesi hazırlıklarında önemli bir adım ve takımın hedeflerine ulaşmasında büyük rol oynayacak.
Krunic'in futbol yolculuğu Bosna'da, küçük bir kulüpte başladı. Genç yaşta gösterdiği azim ve yetenekle dikkat çekti. Ardından Sırbistan'a transfer olarak kariyerinde önemli bir adım attı. Sırbistan'daki başarılı performansları İtalya'nın Empoli takımının ilgisini çekti ve burada Serie A'da adını duyurdu. Taraftarların sevgisini kazandı. Empoli'deki çıkışı ona dev kulüp A C Milan'a transfer olma fırsatı sundu. Milan'da Serie A şampiyonluğu yaşadı, Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterdi ve büyük maçlarda sorumluluk aldı. Krunic, çalışma ahlakı, taktik disiplini ve takım ruhuyla tanınıyor. Sahada her zaman elinden gelenin en iyisini yapıyor, arkadaşlarına örnek oluyor. Avrupa'nın en iyi teknik direktörleriyle çalıştı. Onların sistemlerine hızla adapte oldu ve güven kazandı. Farklı oyun sistemlerinde, çeşitli orta saha pozisyonlarında başarıyla görev aldı, çok yönlülüğünü kanıtladı. Bosna Hersek milli takımının vazgeçilmez oyuncusu olarak uluslararası arenada tecrübe ve olgunluk kazandı, takımına liderlik etti. Fenerbahçe, sadece kaliteli bir futbolcu değil, aynı zamanda deneyimli ve güvenilir bir lider kazanıyor. Takım arkadaşlarına ilham verecek. Krunic, kariyerinin zirvesinde yeni bir mücadeleye ve başarıya aç bir şekilde Fenerbahçe'ye geliyor. Krunic, Mourinho'nun mükemmel orta saha oyuncusu, güçlü, zeki ve yorulmak bilmeyen. Orta sahayı yönetecek, Fenerbahçe'nin kontra atakları için istikrar ve hızlı geçişler sağlayacak. Geçen sezonki orta saha sıkıntıları onun gelişiyle çözüme kavuşuyor. Fred gibi oyuncularla ortaklığı denge getirecek ve yaratıcılığın gelişmesine olanak tanıyacak. Mourinho, taktik planlarını uygulamak ve antrenmanlarda standartları yükseltmek için Krunic'e güvenecek. Serie A tecrübesi onu Süper Lig'in taleplerine hazırlıyor. Krunic'in varlığı, Fenerbahçe'nin ciddi şampiyonluk hedeflerinin bir işareti. O, iddialı takımları şampiyonlara dönüştüren türden bir oyuncu. Duyuru, Fenerbahçe taraftarlarını hem çevrimiçi hem de sokaklarda çılgına çevirdi. Hash, Welcome Krunic etiketi, taraftarların öne çıkan anları ve umut mesajlarını paylaşmasıyla trend oldu. Taraftarlar stadyum yakınında toplandı, tezahürat yaptı ve kulübün hedeflerini kutladı. Canlı duyuru, takım ve taraftarlar arasındaki bağı güçlendiren güçlü bir ortak an yarattı. Kulübün taraftarlarla etkileşimi, heyecanı ve iyimserliği artırdı. Krunic'in Mourinho ile birlikte gelişi, bu yılın Fenerbahçe'nin yılı olabileceğine dair inancı yeniden canlandırdı. Takım şampiyonluğu kovalarken, taraftarların tutkusu itici güç olacak.